Merhaba arkadaşlar. 9. Sınıf Türk Dili ve Edebiyatı 1. Dönem 1. Yazılı Provası'na hoş geldiniz. Hatırlatalım, bu yazılı provasından sonra mutlaka bir durum değerlendirmesi yapın ve eksikliklerinizi gözden geçirin. Okuldaki yazılılardan önce konu tekrarı yapmak isterseniz kanalımızdaki yazılı taktikli konu özeti videolarından yararlanabilirsiniz. Yazılıda sorulacak üniteler, konu başlıkları ve alt başlıklarla ilgili videolar da kanalımızda yer almaktadır. Okul yazılısından önce kanalımızdaki 9. Sınıf Edebiyat Giriş Ünitesi soru çözümü videosunu da mutlaka izleyin. Birinci soru boşluk doldurma. 1. Aynı dil içinde ses, şekil, söz dizimi ve anlamca farklılıklar gösterebilen, belli yerleşim bölgelerine veya sınıflara özgü olan konuşma diline ne denirdi arkadaşlar? Tabii ki ağız denir. Ağızla şive çok karıştırılıyor arkadaşlar. Burada anahtar kelimelerimiz belli yerleşim bölgeleri. Aynı ülke içindeki belli yerleşim bölgelerine özgü olan konuşma dili ağız, farklı ülkelerdeki farklı konuşma dili ise şivedir. Bu şekilde ayırt edebilirsiniz. 2. İletişime katılan ögelerin birlikte oluşturduğu ortama bağlam denir. Ortam kelimesini görünce hemen bağlamı yazacaksınız arkadaşlar. 3. Tanzimat 1. dönem sanatçısı nokta nokta tarafından yazılan Letaif-i Rivayet adlı kitap Türk Edebiyatı'ndaki ilk yerli hikayeleri içerir. Kimdi Letaif-i Rivayet'in yazarı? Ahmet Mithat Efendi. 4. Tanzimat 2. dönem sanatçısı Sami Paşazade Sezai'nin yazdığı nokta nokta adlı eser Batı tekniğine uygun ilk başarılı hikaye kitabıdır. Neydi bu kitabın adı? Küçük Şeyler. 5. Hikayede çatışmaları, olay halkalarını veya yeni durumları oluşturacak şekilde hikaye kahramanlarının yüz yüze gelmesine karşılaşma denir. Türk Edebiyatı'nda Ömer Seyfettin'in nokta nokta hikayesinin başarılı bir temsilcisidir. Burada cevap olay hikayesi olacak. Memduh Şevket Esendal ise durum hikayesinin öncüsüdür. Olay hikayesi neydi hatırlayalım. Serim, düğüm, çözüm ve olay akışından oluşan hikaye tarzı. Durum hikayesi ise hayattan bir kesit veriliyordu ve kişilerin ruh tahlilleri yapılıyordu. İkinci sorumuz işaretleme. Hemen soru köküne bakalım. Bu edebi metinde yazarın hangi bilimden yararlandığını işaretleyiniz. İlk cümleyi okuyalım. Osman Bey oturanların kendisini ayrı ayrı selamlamalarını sabırla beklemiş. Sonra cemaate rahmet diye toptan karşılık verip hemen meseleye girmişti. Osman Bey, Orhan Bey, Şeyh Edebali, Ertuğrul Bey gördüğümüzde Osmanlı'nın ilk döneminden bahseden bir tarihi romandan alıntı yapıldığını fark ediyoruz. Dolayısıyla tarih biliminden yararlanıldığını hemen işaretleyebiliriz. Üçüncü sorumuz açık uçlu bir soru. Soru köküne bakalım. Bu metnin sanat metni mi, öğretici metin mi olduğunu belirleyiniz. Hemen bakalım. Işık, dalga, dalga boyu, kilometre, elektromanyetik ışınım gibi terimleri görüyoruz. Açıklama ve bilgilendirme amaçlı olduğuna göre bu öğretici bir metindir. Bu metin türünün temel özelliklerini yazınız. Hemen hatırlayalım. Açıklama, bilgilendirme amaçlıdır. Yararlılığı amaçlar. Terimlerden yararlanılır. Nesnel bir bakış açısı vardır.
Dördüncü sorumuz eşleştirme. Aşağıdaki güzel sanat dallarını ilgili başlıklarla eşleştiriniz. Resim neydi resim? Görsel bir sanattı. Görsel plastik sanat. O zaman 1B. Tiyatro neydi? Dramatik ritmik sanatlar. 2C. Edebiyat, işitsel fonetik sanatlar. 3A. Beşinci sorumuz açık uçlu bir soru. Temel'le Dursun ormanda yürüyorlarmış. Temel bir ara Dursun'a seslenir. Ormanın güzelliğine bak. Dursun yakınarak cevap verir. Ağaçlardan göremiyorum ki. Bu metindeki iletişim öğelerini yazalım. Gönderici kim? Gönderici konuşmaya başlayan ilk başlayan kişidir. Yani Temel. Alıcı, mesajın gönderildiği kişidir. Yani Dursun. 3. Kanal, ses dalgaları. 4. Kod, Türkçe. 5. İleti, göndericinin alıcıya gönderdiği mesaj. Ormanın güzelliğine bak. 6. Dönüt, alıcının göndericiye verdiği cevap. Ağaçlardan göremiyorum ki. 7. Bağlam, yani olayın geçtiği yer. Orman. Altıncı soru yine açık uçlu bir soru. Soru köküne bakalım. Bir hikayeden alınan bu metinde hangi anlatım tekniğinin kullanıldığını yazınız. Şimdi saat 10.30'a 8 var ve o odasında ne yapıyor? Birçok şeyi ona ve odasına dair birçok şeyi yanılmadan tahmin edebilirim. Fakat ben onunla ilgili ayrıntıları da merak ediyorum. Mesela şimdi şu anda gülümsüyor mu? Yoksa okuyor mu? Gözleri hangi noktaya bakıyor? Baş parmağı ne şekilde? Yüzük parmağı ne şekilde duruyor? Bunları da bilmek istiyorum. Bunun cevabı ne? İç konuşma, iç monolog. Evet, iç konuşma neydi? Kendi kendine konuşma, iç sesiyle konuşma. Bu hikayeden yapılan alıntıda bunu görebiliyoruz. Peki mantıklı mı? Dil bilgisi kurallarına uygun mu? Evet, uygun. Uygun olmadığı zaman neydi? Bilinç akışı. Yedinci soru doğru yanlış tarzında bir soru. Soru köküne bakalım. Bu metinle ilgili aşağıdaki yargıları doğru yanlış şeklinde değerlendiriniz. Bakalım yargılara. Gözlemci anlatıcı bakış açısıyla yazılmıştır. Öyle midir? Hemen düşündüğü görüyoruz burada. Hakim, ilahi anlatıcı bakış açısıyla yazılmış. Neden? Ne düşündüğünü, ne hissettiğini, ne yapacağını her şeyi bilen bakış açısı. Yani bir yanlış. İkiye bakalım. Öyküleme, betimleme ve diyalogtan yararlanılmıştır. Öyle midir? Zaten düşündü, ısırdı, uyanıktı, değildi. Dili geçmiş zaman eklerini görünce biz öyküleme tarzı hikaye olduğunu hemen anlıyoruz. Bir olay yapılmış, yapan kişi belli, öyküleme var. Betimleme var mı? Ellerinde al bayraklar, aksakallı bir ihtiyar, gözlerinden yaşlar akıyordu ve olayla ilgili bir resim veriliyor. Betimleme de var. Diyalogtan yararlanılmış, gördüğümüz gibi bir diyalog zaten konuşma verilmiş burada. Yani 2 doğru. 3. Olay hikayesine özgü nitelikler taşımaktadır. Evet, öyledir. Serim, düğüm, çözüm bölümleri var ve bir olay akışı var. Bu doğru. 4. Kahramanlık teması işlenmiştir. Burada herhangi bir kahramanlık teması değil, bir özgürlük teması işlenmiş. Dolayısıyla bu yanlış. Kolay anlaşılır bir dil kullanılmıştır. Evet, tamamen kolay anlaşılır kelimelerle kolay anlaşılır bir dil kullanılmıştır.
8. soru metin inceleme. Yan taraftaki metinden aşağıda belirtilen isim türlerine birer örnek yazalım. Önce özel isim. Hemen bakıyoruz. Taksim. Taksim neydi? Bir yer ismiydi. Yer isimleri özel isimdir. Şimdi cins isme bir örnek bulalım. Hemen ilk paragrafta saati görüyoruz. Saat cins isimdir. Somut isme bir örnek arayalım. Somut neydi? Beş duyumuzla hissedebildiğimiz yani. Hemen bakalım. Burada sisi görüyoruz. Yağmur da olabilir ama biz sisi yazalım. Şimdi soyut isme bir örnek verelim. Soyut neydi? Beş duyumuzla hissedemediğimiz isim. Burada ilk paragrafta kaygıyı görüyoruz. Kaygı buna güzel bir örnek. Evet, şimdi tekil isim arayalım. Son paragrafta insanı görüyoruz. İnsan tekil isimdir. Çoğul isim neydi çoğul isim? Ler lar eki alıyordu. Hemen son paragrafta günler buna güzel bir örnek olur. Topluluk ismi neydi topluluk ismi? Ler lar eki almadan çoğunluğu bildiren isim. Hemen burada halkı görüyoruz. Basit yani yalın isme bir örnek arayalım. Son paragrafta yer. Yer basit bir isimdir. Koku türemiş bir isimdir. Kokmaktan koku. Türemiş ismi kokuyu örnek olarak yazıyoruz. Birleşik isim hanımeli. Buradaki aslan ağzı ve cam güzeli de örnek olarak verilebilir. Biz hanımeli'yi yazalım. 9. soru çoktan seçmeli. Hemen soru köküne bakalım. Bu parçada numaralanmış sözlerden hangisinin yazımı yanlıştır? Birinciye bakalım. Bataçıka bir ikilemedir. İkilemeler ayrı yazılır. Bu doğru. İkinciye bakalım. Kolları da. D da bağlaçsa ayrı yazılır. Bağlaç mı olduğuna bakalım. Nasıl anlıyorduk? Çıkarıldığında anlam bozulmuyorsa bağlaçtır. Çıkaralım hemen. Boynuna dolanan güçsüz kolları çözmeye cesareti yoktu. Herhangi anlamda bir bozulma olmadığına göre bu da doğru. 3'e geçelim. Kucağındaki. Buradaki ek midir, bağlaç mıdır? Bağlaçsa ayrı yazılır, ekse birleşik yazılır. Buradaki gibi daki, deki ya da kiler tarzında ler, lar eki geldiğinde kiler yazılabiliyorsa ektir ve birleşik yazılır. Hemen dördüncüye geçelim. Soğuktan. Burada neydi? Fıstıkçı şarapta birbirini takip eden sessiz harflere uygun mu bakalım? K ve T uygun, D olsa uygun olmazdı. Demek ki bu da doğru. Beşinciye geçelim. Evet bakalım bir şey bir şey her zaman ayrı yazılır. O zaman doğru cevabımız E. 10. soru yine çoktan seçmeli bir soru. Hemen soru köküne bakıyorum. Bu parçada numaralanmış yerlerden hangisine diğerlerinden farklı bir noktalama işareti getirilmelidir? Edebiyat eserlerinin biçimlerine, teknik özelliklerine ve konularına göre ayrıldığı çeşitlere edebi tür denir. Buraya nokta geliyor. Metin türleri değişmeyen yazı kalıpları değildir. Nokta. Toplumlarda zamanla kendini gösteren değişiklikler ve yeni ihtiyaçların ortaya çıkması yeni türlerin doğmasına zemin hazırlamıştır. Nokta. Söz gelimi ilk çağ edebiyatına 3 edebi tür egemendi. Buraya ne gelecek? 2 nokta çünkü bir açıklama yapacak. Devam edelim. Destan, şiir, tiyatro. O zamanlarda ne roman vardı ne de makale. Buraya da nokta gelecek. Farklı olan hangisi? Diğerlerinin hepsi noktayken 4 numarada 2 nokta üst üste var açıklama yapılacağı için cevabımız D şıkkı. Yazılılarda hepinize başarılar dileriz. Beğeni yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Teşekkürler.